Bakın bugün Türkiye'de doğalgazla alakalı %40'lık bir kesintiyi sanayide uygulama politikası bugün neye mal oldu? 3 günlüğüne binlerce fabrikanın kapatılmasına, ki bunun milyarlarca dolarlık bir getirdiği yük var ekonomiye.
Videoya geçmeden önce Sıfır Noktası YouTube kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Hem enerji krizi hem de gıda krizinin de önümüze geleceğini yorumlayabildiğimiz çok rahatlıkla çok hızlı bir şekilde artan gıda fiyatlarının, çünkü ilk başta gıdada ortaya çıkar en yüksek, en hızlı yükseliş. Bunun bir gıda kriziyle de karşılaşacağımız bir ortam, bir ortam olmaz. Sessiz, sakin, insanların evlerinde rahat oturduğu bir ortam olmaz. Dünyada kaotik süreçleri tetikleyecek bir yere girmiş durumdayız. Rusya zaten bak şimdiden çökmeye başladı. Az önce Rusya endekslerinden örnek verdim. Bunlar açısından geçici günü kurtarma olarak değerlendirilebilir. Bunun ben ülkeler, devletler arasındaki bir konvansiyonel savaş yerine halkların devletlerine, hükümetlerine, siyasi yapılarına karşı gelmesi şeklinde tezahür edeceğini düşünüyorum. Bu anlamda bir daha büyük dünya savaşı olarak tanımlanabilecek bir savaşın da bu önümüzdeki yakın bir süreçte olduğunu düşünmüyorum. Ready Player One diye bir film vardı. Türkçe ismi neydi? Başlat diye bir film vardı. O filmi izlediğimiz zaman dünya için öngörülmüş siber dünyanın nasıl bir şey olduğu aslında orada anlatılıyor. Herkes oyunun içerisinde sabah kalkıyor, gözlüklerini takıyor, sanal gerçeklik gözlüklerini ve kıyafetlerini de giyiyor. O kıyafetler o ortamın içinde olduğuna dair mesela dokunma hissine kadar onu verecek sensörlerle donatılmış. Ve o dünyanın içerisinde hareket ediyorlar. Oradaki kazandıkları puan bir para gibi gerçek hayatta da geçiyor. Yani tamamen bir dijital dünya ama insanların birbirleriyle fiziki temasları ortadan kalkmış. Tamamen siber dünyada. Herkes birbiriyle arkadaş ama gerçek hayatta gördüğünüz görse tanımaz yani. Herkesin bir avatarı var. Kendi avatarlarıyla orada hareket ediyorlar. Ve bu siber dünya insan hayatını oraya taşıyacak. Yani başka bir boyuta taşıyacak bir proje olarak öngörülüyor ve inşa ediliyor. Yeni bir Matrix inşa ediliyor. Matrix filminde nasıl dünyayı simüle etmişlerdi? Orada her sokak, her ev üç boyutlu bir gerçeklik orada oluşturulmuştu ve insanlar kendini onun içinde zannediyordu.
Burada da bunun bir benzeri olarak karşımıza koyuluyor. Ama Metaverse bugüne kadar karşımıza net bir şekilde çıkmadı. Hep söylentileri, spekülasyonları çıktı. Çıktığı zaman, kendi gözümüzle gördüğümüz zaman bunun üzerine daha rahat, daha fazla şey söyleyebileceğiz. Dolar bir kere dünyada hegemonyasını, rezerv para olma özelliğini falan kaybediyor. Kripto paralarda da 4 yıllık bir döngü var. Sürekli tekrar ettiğini izlediğimiz bir döngü. Ve şu anda biz o döngünün de sonuna yaklaşmış durumdayız. Haftalar ve belki de en fazla aylarla ölçebileceğimiz bir şeydi. Ve bu döngüye bakarak şunu söyleyebiliyoruz. Şimdi şu an mevcut koşullarda dünya piyasalarının çöktüğünü biz izliyoruz. Ve dolayısıyla panik satışlarla dolara talep oluşuyor. Ve bu dolar da kendine gidecek yeni yerler arıyor. Bu finansal piyasaların dışında alternatif bir yerler alıyor. Bir de hem enflasyon ortamı hem böyle güven problemi, jeopolitik risklerin olduğu ortamda altın ve gümüş, ama burada bir faktör daha karşımıza çıkıyor. O da kripto paralar olarak çıkıyor. Buralara hızlı bir geçiş ve burada piyasa hacimlerini şişirme söz konusu olacak ve bir kripto para balonları oluşturulabileceğini düşünüyorum. Ve bu da çok kısa süreli ama uzun süreli değil, belki 1-2 haftalık süreler içerisinde bu balonların iyice şişmesini ve bu para hacminin çok büyük olmasından dolayı da bu balonun daha fazla üflemeye dayanmayıp patlayacağını ve kripto paralarda çok ciddi bir çöküş yaşanacağını bekliyorum. Ama o çöküş yaşanmadan önce de dediğim gibi büyük devasa balonlar oluşabilir. Hatta buna mega boğa diyorlar. Mega boğa beklentisi var. Bu süreci biz bu şartlarda buraya doğru gidebiliriz. Çünkü yine kripto paralarda özellikle Bitcoin'in teknik görünümüne baktığımız zaman henüz tam dibi görecek, yani burada %60'lık, 70'lik o döngüsel olarak beklediğimiz düşüşü götürecek bir seviyenin altına inmedi. Bu tarz bir trend kırılımı da olmadı. Hatta önündeki şu anda düşen trendi kırmaya çok yakın bir noktada duruyor. Bunu kırarsa eğer yükselişin tekrar başlayabileceğini söyleyebiliriz. Onu güncel olarak işte gün gün takip ederek buna göre söyleyeceğiz. Bu sürekli mesela bu video bir gün sonra, iki gün sonra, üç gün, belki bir hafta sonra da izlenecek ama oradaki ölçü güncel teknik görünümler olacak. Ama şu an itibariyle söyleyebilirim ki hala o yükseliş potansiyelini koruduğunu kripto paraların, ama ardından da çok ciddi bir düşüşün geleceğini, bu düşüşün de %70'lere varan, 80'lere varan düşüş şeklinde olabileceğini ve çok dikkatli olunması gerektiğini uyarısını yapalım. Ve onun ardından peki o para kendine yine yer arayacak. Burası ne olacak? İşte burada da altın ve gümüş geleneksel olarak binlerce yıldır gelen gerçek para karşımıza çıkıyor. Ve böyle bir yükseliş trendinin de 2022 ve 2023 yılları içerisinde devam edebileceğini düşünüyorum. Şimdi Dünya Ekonomik Forumu'nun yaptığı bir projeksiyonlar vardı. 2030'a yönelik projeksiyonlar. Bunların içerisinde uzay seyahatleri de vardı. Mars seyahatleri de vardı. Şimdi bunun küresel ajanda olarak baktığımız zaman bu listelerde karşımıza çıkıyor. Evet, bu şekilde değerlendirebiliriz ama bu iddiaları ben bugünün teknik altyapısı olarak baktığım zaman ütopik görüyorum. Böyle bir teknolojiyi Mars'a daha önce gönderilmiş bir takım Pathfinder gibi ve daha farklı isimlerde gönderilmiş robotlar var. İnsanlı uçuş yapılmadı. İnsanlı uçuş yapılması mümkün olduğunu bize robot gönderilmesi gösteriyor ama bunu böyle kitlesel bir kolonizasyon yani bir koloni oluşturacak kadar kitlesel bir seyahatin, insan taşımanın mümkün olmadığını, böyle 5-10 yıllık süre içerisinde mümkün olmadığını, sadece deneysel uçuşlar yapılabileceğini yorumlayabiliriz çok rahatlıkla. Bugünkü teknik imkanlarımız, dünyanın teknolojik altyapısı itibariyle. O yüzden bunları çok fazla da abartmamak gerekiyor Elon Musk'ın söylemlerini. Zaten adam tam bir manipülatör. Sosyal medyada kripto paralarla alakalı yaptığı manipülasyonları biliyoruz. O yüzden her söylediklerine de inanmamak, iki kere düşünmek lazım. Şimdi 2020 yılındaki finansal krizin ardından ne yaşadıysak şu anda aynısının misliyle kabul edelim. Buradaki omikron varyantı da bir yedek cephane olarak kenarda tutuluyor ve devreye sokulabildiği kadar sokulacak ama burada ulusal hükümetlerin bunu kabul edebileceğini ben hiç düşünmüyorum. Çünkü bu aşamada ekonomideki yeni kapatmaları hiçbir ekonominin kaldıramayacağını, dolayısıyla hiçbir hükümetin de bunun üstesinden gelemeyeceğini çok rahat söyleyebiliriz. O yüzden yedekte tutuluyor bu küresel akıl tarafından. Şimdi bununla ilgili ne olacak kısmı, yeni kriz ne olacak kısmını söyleyelim. Bu da hep yayınlarda sürekli karşımıza çıkıyor. Defalarca da bahsettik. Küresel iklim krizi veya küresel ısınma olarak karşımıza koyulacak. Bu da neyin gerekçesi olarak gösterilecek? Yeni bir dünya inşa etmemizin gerektiğinin göstergesi olarak ortaya koyulacak. Ve 2030'a kadar olan bu aşamalar içerisinde bir tanesi yeni şehirlerin inşa edilmesi. Bunlardan bir tanesi insanlara evrensel temel gelir adı altında bir gelir verilmesi.
Ve bu küresel sosyalizmin yapı taşlarının oluşturulması olarak kabul ediliyor. Bunlardan bir tane diğeri mülkiyetin ortadan kaldırılması, mülkiyetsizleştirilmiş bir dünya toplumu. Yani hiçbir şeye insanların sahip olmadığı, her şeyi kiralayarak kullandığı bir dünya toplumu. Kimden kiralayacak? Eğer böyle bir sahiplik yoksa, birisinden kiralanıyorsa o zaman birilerinin sahip olması lazım, değil mi? İşte burada o şirket yapıları, yani bizim bildiğimiz klasik manadaki bürokratik oligarşinin hakim olduğu sosyalizmin yerine şirket oligarşisinin hakim olduğu bir sosyalizmden ve dolayısıyla bütün mülkiyeti de elinde tutan bir yapıdan bahsediyoruz, bunu anlıyoruz. Ve bunun da kontrol edilebilirliğini sağlaması açısından yine iklim politikalarıyla gıda gündeme geliyor. Dolayısıyla bütün tarım arazilerini şu anda dünya genelinde milyonlarca dönüm, hektarlarca tarım arazileri satın alınıyor. Bu kişiler tarafından mesela Bill Gates'in bir bilgi teknoloji şirketi adamı olarak bildiğimiz bir adamın tarımla ne işi olur? Ama öyle değil işte.